Hepinize merhaba arkadaşlar. Yapacak siz bugün sizlerle birlikte kulaklığınızı, kulaklığınızı nasıl mikrofon, mikrofon gibi kullanabileceğinizi öğreteceğim. Şimdi büyük bilgisayarımda iki tane giriş yeri var. Ee, iki tane giriş yeri var. Alttaki mesela mikrofondur, yukarıda şey alttaki mikrofondur, yukarıdaki kulaklıktır ya da alttaki kulaklık üstteki mikrofondur, fark etmiyor. Ee, şimdi mikrofon, normal mikrofonumun ses denetimini yapacağım. Şimdi ses özelliklerini ayarla diyorum. Şimdi burada ses kaydederken falan filan ses ayarı. Bunları tavan yapıyorsunuz. Yani sesinizin hem büyük olması için hem de kulaklarınızı şey yapmak için. Onları en büyük yapıyorsunuz. Buradan insan sesi donanım sınavı. Buradan hemen dolmasını bekliyorsunuz. İn-, hiçbir şekilde, e, indirme değildir. E, hep şeydir. E, şimdi göstereceğim zaten. E, o sırada, e, nasıl olacağını da anlatayım. Şimdi kulaklığınızın şöyle bir ses açma kapama ya da böyle kalın bir yeri vardır. E, bir yer vardır. Orası böyle ses açma kapama yeridir. Oranın arkasında bir mikrofon vardır arkadaşlar. O mikrofon, e, işte sizin şey yapmanıza yarar. E, adı neydi? Sizin, e, yani konuşmanıza yarar. Şimdi bunu çıkartıp mikro-, şeyimi takıyorum. Mikrofonumu çıkartıp, e, kulaklığımı takacağım. Taktım oldu arkadaşlar, fakat çıkarmak zorunda kaldım. Ee, neyse bir videomuzun sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.